Selam arkadaşlar. Bu videoda TikTok'taki arama geçmişini nasıl silebileceğinizi öğreneceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Hemen TikTok'a giriş yapıyorum. TikTok'a giriş yaptıktan sonra profilime girdim. üç çizgiye tıkladıktan sonra ayarlar ve gizlilik sekmesi var. Şimdi ise buraya giriyorum. Buraya girdikten sonra biraz aşağıya kaydırıyorum ve etkinlik merkezi bölümü var. Buraya tıklıyorum. Evet, arama geçmişinizi tam olarak buradan silebilirsiniz. Biraz aşağıya kaydırdığımda arama geçmiş bölümü var. Buraya girdim. Görmüş olduğunuz gibi daha önce arattığım şeyler önüme çıktı. Bunları komple hepsini birden silebilirim. İstersem ayrı ayrı da silebilirim. Sil dediğimde silmiş olacaktır. Ayrı ayrı silmek isterim. Seçip hepsini de silebilirdim. Bana kalmış bir şey. Görmüş olduğunuz gibi arama geçmişini temizledim. Tam olarak bu kadardı. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalı takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.